Merhaba, bugün kıyafet deseni değiştirmeyi öğreneceğiz. İlk olarak serbest seçim aracını alıyoruz ve kıyafeti seçiyoruz. Ctrl C yaparak çoğaltıyoruz. Daha sonra akıllı nesneye dönüştürüyoruz. Sonra sırasıyla filtre, bulanıklaştır ve Gauss bulanıklığını seçiyoruz. Farklı kaydet seçeneğine gelip istediğimiz adı vererek kaydediyoruz. Akıllı filtreleri temizliyoruz. Desen dosyasını açıyoruz ve ayarlıyoruz. Üstündeyken sağ tıklayıp kırpma maskesi oluştur diyoruz. Tekrar filtre menüsüne geliyoruz. Oradan deforme et ve sonra ötele seçeneklerini seçiyoruz. Ölçütleri 40 civarı yapabiliriz. Tamam diyoruz ve açılan pencereden daha önce kaydettiğimiz dosyayı seçiyoruz. Karışım modlarından çoğaltı seçiyoruz. Sağ alttaki FX seçeneğine tıklayıp karıştırma seçeneklerini açıyoruz ve görülen şekilde ayarlıyoruz. İşte bu kadar.